Clear. Start setting up. What's the meaning of this? Monsieur Secrétaire Général, we are with Rainbow. This location is compromised. Let's get you to the evac zone. And my security detail? It's too late for them now. Look sharp. Deimos is here. Mira, finish up and fall back. We lure him in and take him alive. Hold. Now.
Three still standing.
Lights out, cabrones!
Mira.
Disappointing. Rainbow operators were harder to kill in my day. Samuel Fish. Say hi to Harry for me.
Ta gueule, connard.
What are you waiting for? Pull the goddamn trigger, soldiers.
Not gonna happen. It's over, Deimos. And you will tell us everything.
Nothing I say will save Rainbow. You're already dead.
We'll see about that.
Basement. Okay.
I've got him. You go make that stop.
Same C4 remote used in Bratislava.
The building with the nursery.
Morris, what are you doing? Put it down!
So he can be a chess piece for two countries playing nice. All that blood on his hands. But in 2 months, he'll be on the beach drinking mojitos. You know how it goes, Bogart.
Our orders are extraction! Ah! God damn it, Gerald! You finally did it! Threw your career away!
Rainbow doesn't matter. This, you and I, it doesn't matter. I'm fighting for something greater now. Shame I can't take you with me. <laughs> Isn't anyone gonna welcome me back?
Fışk. Evet. Zero'nun taşaklarını yemeyelim mi arkadaşlar? Yani bundan sonra ayana mayana yok, Zero oynayacağım. Bir saniye telefona bakıyorum şu an. Bir dakika. Tamam, neyse. Evet, yeni sezon geldi. Sezonla ilgili bütün güncellemeler, yama notları ve bildirimleri ekranda şu an görüyorsunuz. Bunları açıklamaya da yazacağım. Yani tek tek böyle üstünden geçip değinmek istemiyorum. 2 saat okuyamam. Onlara bir bakarsınız. Ben de okumadım zaten. <laughs> Ben de okuyacağım sonra. Bir de gördüğünüz üzere şu an seviye 3'üm. Dün 2-3-5 el oynadım. Çünkü haliyle oruç zamanı. Yani vakit geçirmek lazım. Ama Deimos oynamadım. Götünü ısırdığım karakterini. Değişik bir karakter. Karşıma çıktı ama pek anlamadım. Umursamadım da. Yani bir bok bilmiyorum Deimos'la ilgili şu an. Bakalım neymiş ne. Ana buranın. Ben bu ekrana da hiç girmemiştim. Garip bir şey olmuş. Ne yapıyorsun lan? Şimdi Deimos karakterimizi giydirdim. Şimdi karakterimiz havalı bir karakter. Haliyle maskesi falan var. Biraz abuk subuk hareketler yapıyor olsa da pelerini sallayalım. Deimos ne oldu? Kafam mı döndü? Teçhizat olarak elinde Nomad'ın silahı var. AK 74. Hoş bir silah. Ben severim bu silahı. Bir de pompalısı var. İkinci silah yeni. Tabanca. Hiçbir sezon şeyini vesairesini kullanamıyorum. Sadece bu var. Bu da özel deste zaten. Evrensel sik. Neyse. Böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Bu da bir boka yaramıyor. Şimdi gördüğünüz üzere hiçbir şey değişmiyor. Çok havalı. El bombası ve sert patlatıcısı var. Sert sert patlatıyor. Neyse. Karakterin özelliği neymiş? Bir sineği var bunun. Bu sineği ne boka yarıyor? Death Mark izleyici diye bir şey. Sınırlı bir süre için bir rakibi ve Deimos'u birbirine karşı açığa çıkaran küçük bir sonda. Şimdi anladım ne olduğunu. <laughs> Tam böyle gel birebir at oyunu ama benim ping <laughs> anasının a** gibi olduğu için Deimos karşıma çıkınca pek güzel bir birebir olmuyor. Neyse. Bakalım bir eğitim alanında deneyelim bu karakteri. Evet. Eğitim alanı yok. YZ'ye karşı biraz daha betalanmış. Bu eğitim alanını kaldırmaları, ben ona küfür edeceğim bir video yapacağım. Dur. Aa, dur, çok şeye küfür edeceğim ben de onları not ediyorum şu anlık. Deimos. Ha. Allah. Bir de bir şey var. Bakın bunu hiç sevmedim ben. Bu niye böyle bilmiyorum. Bu ne? Yani şu koduğumun şeyini, işte hologramını, şu sarı şey var ya öndeki. Niye kafam kadar yaptınız? Oğlum mal mısınız? Deli misiniz? Gerizekalı amını s**tiğimin malları. Neyse. İkinci silah hoş. Nasıl bilmiyorum ama biraz güzel gibi. Neyse. Seçenekler. 60 saniye. Büyük. 4. Eylemsiz. Yakın. 8. Tamam hadi başla.
Dürbünü farklı. Dürbünü bilmiyorum, değişik biraz. Silah böyle ne bileyim sekiyor sekmiyor gibi, çok anlamadım. Biraz sanki şey gibi, oyuncak silah gibi. Hani mesela böyle koşuyorum diyelim, tamam mı? Şöyle bir şeyler yaptım. Şöyle hareketler yaptım şöyle. Adamın kafasını karıştırdık şu şekilde. Tamam mı? Çıktım bir anda. Ananı s**eyim diye bir girdim şöyle. Güzel. Şimdi bir de dolap diye bir şey gelmiş. Biraz baktım ama çok uyduruk bir şey ya. Ne bileyim yani. Of ne bileyim. Mesela ben bunu sevdim diyelim. Ben bunu sık kullanılanlara ekliyorum. Tamam mı? Şimdi bu operatörlere geliyorum. Mesela savunanlara. Nerede Abili? Abili. Aha burada. Abili'nin şeyi burada bakın kalpli çıkıyor. Ya bilmiyorum hani saçma. Ya olmasını istediğim şey şu. İşte diyelim ki Legion. Tamam mı? Baba ya tipe bak yerim. Geldim buraya gel. 37 yazıyor ya şurada. Mesela bu silahın kendine ait bir siki olduğunu nereden anlıyorum biliyor musunuz? 34'ten ne kadar fazlaysa. Çünkü 34 tane burada gereksiz saçma sapan şunlara bak. Allah'ını seviyorsan bak. Abi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şunun köşesine bir şey ekleyeceğim. Tamam mı? Ben ona basacağım. Bastığımda bu gizlenecek. Bu kadar. Ben buradan tekrar açana kadar gizli kalacak. Ya bu kadar basit bir şey ya. Bir de Bravo paketi. Aa değişmiş lan Bravo paketi. Koleksiyonu değişmiş. Bunlar değişmiş. Ne bileyim bilmem ne. Vallahi hiçbiri güzel değilmiş arkadaşlar. <laughs> Bu kim? Bucuk. Değişmiş. Hadi açayım, bir tane var elimde zaten. Hadi bismillah. Mor geldi. Hadi bakayım. Dön. Ya bu ne oğlum? Bir sürü var zaten. İstemiyorum ya. Hepsi için uçan amına koyayım. Ha. Battle Pass'imize bakalım. Şimdi Battle Pass'i incelemedim. Sadece şu ikisini aldım. Sadece Rook'u gördüm. Ve çok güzel olmuş. Müthiş olmuş. Dip'e bak. Dip. Çok yakışıklı bir adamsın Rook. Neyse bakalım. Blackbeard. Vallahi güzel. Blackbeard'ı beğendim. Azami. Ana tatlı olmuş. Ne güzel yakışmış. Üstüne ne veriyorsun? Gene takım elbise. Şaşmıyor. Lion. Yani Lion'ı kullanmam gibi. Doc. Aha. Suratı. Doc gözlerin yok mu? Nerede oğlum gözün? Aha gördüm. Of bu da güzel. Ondan sonra Mira. Ananı sikeyim. Çok güzel. Bayıldım, bu ne amına koyayım. Biraz sanki boynun orada kıl varmış gibi duruyor ama olsun neyse. Üstü de güzel. Görmüyoruz ama güzel. Ha. Evet güzel. Üstü de güzel. Yagır. Ananı bacını. Aba bu ne Yagır. Daha güzel bir şey gelmez herhalde Yagır'a. Neredesin? Çok güzel. Bayıldım buna. Neyse. Mastero. Ana tipe bak. Yaşlanmış. Olsun Mastero. Daha çok yaşarsın sen. Güzel ama benim şeyim var Mastero'da ya. Çok seviyorum onu ben. Göt veren oyun bütün her şeyi çıkardığı için üşenmediğim kadarını yaptım. Ama bazıları olduğu gibi duruyor. Mastero yok herhalde, kaldırmışlar. Heh, burada. Mastero'da benim şu var. Hani aslında oyun için biraz dezavantaj. Çünkü yani şu şekilde bir şeyle savaşıyorsunuz. Teçhizatında da bakın. Bu da efsanevi olan acılı ve baharatlı değil. Pardon. Gladius. Yani buna takım çizdim ben yanlışlıkla. Deimos'a bir şeyler geliyor. Güzel ama zayıflamış. Olsun. Ash'e bir şeyler geliyor da erit skin en iyisi. Aha Maverick. Wow. Maverick biraz şey gibi. Düğüne gidiyormuş gibi ama olsun, bunu da beğendim. Hoştur. Valla verdiğim paraya değiyor. Ha, para demişken şu anda mesela bir R6 kredisi almak istediğinizde karşınıza dolarla çıkıyor. 1200 R6 kredisi de sezonu açmanız için yeterli miktar. O da 10 dolarmış. 10 dolar.
Dolar. 320 TL gibi bir şeye denk geliyor. Şimdi şöyle yapacaksınız. Rainbow R6 kredisi sattığı un al. Şuradaki U'yu yazmazsanız olmuyor arkadaşlar. R6 kredisi lazım. Aynen PC için. Bakın burada aşağıdan bakalım. Bakın burada 1200 R6 kredisini 250 liraya alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Mesela bir oturum açalım. Herhalde benimki açık aynen. Burada bir coin muhabbeti var. Bu oyunda challenge kısmında bize bunlardan ondan bundan filan, yani Ubisoft oyunları oynadıkça coin'iniz birikiyor. Ve bu coin'in 100 tanesini kullanarak aldığınız şeyde %20 gibi bir indirim sağlıyorsunuz. Mesela ben bunu alacağım 250 lira diyelim. Hesap meşini açayım. Çarpı 20 bölü 100. 50. 50 lira düş 200. Yani 320 lira yerine 200 lira veriyorsun. Alıyorsun abi, bu kadar. Bu da bir öneridir. Kaydedin, lazım olur. Şimdi bu Deimos'umuzu bir deneyelim bakalım. Bir yudum kahve içeyim. Oruç oruç kahve içemiyorum. Beni oruçta en çok zorlayan şey kahve zaten. Şu içemiyorum ya şu kahveyi. Aman ne oluyor? Yok olmaz. Çık git. Saldırıyla başlayacaksın ve baştan başlayacaksın. Öbür türlü kabul etmiyorum. Aşağıya. Vallahi Rook çok iyi ya. Rook'um ne oluyor ya? Allah'ım aynı oyuna bir daha giriyor. Böyle bir şey yok. Böyle yarım saat sürecek herhalde benim oyun bulana kadar. Ve şimdi hızlı davranmamız gerek. Çünkü hemen alıyordur. Dur. Tamam. Geç. Geç. Hadi. Ananı sikeyim, aldım tamam. Bucuk. Evet, açtım, pingi çok güzel. Benimki Allah'a emanet. Birebir gireceğiz bir de herhalde büyük ihtimalle. Ya yedik kısaca. Ben nerede doğdum? Yanlış yerde doğdum ben. Şuradan gireceğim. Ha bak, bulduğumuz karakterler şu an benim solumda çıkıyor. Ve bu karakterler ne bileyim işte. Buluyoruz onlar işte. Dur şuradan gireceğim ben. Bak. Böyle bir şeyler yapalım. Drone. İçerisi temiz gibi. Tamam, sakin olacağız. Git kameraya bul bana.
Let's have a look.
Nerede? Nerede?
I see you.
Ananı sikeyim. Anam! Öldü sandım ya. Bu ikinci silahını ben hem sevdim hem sevmedim. Şurada. Mozzie Yellow Pink. Evet. Hadi do something amına koyayım. Ne yapıyorsun lan? Dur onu basma sakın. Ha vuruyor. Ha koy koy koy. Aynen. Hadi bakalım. Oraya bir tane drone at. Dur. Görünüyor görünüyor tamam. Yellow Pink Mozzie. Ana koy. Yellow Pink Mozzie. Aa. Hemen Deimos'u kapmam lazım. Tamam. Deimos'la pek bir bok yapamadık. İlkel olsundu. Dürbün olarak yakın dürbünleri sevmiyorum. ACOG'u falan değiştirmişler bu arada. ACOG biraz küçülmüş mü? Bir şey olmuş ACOG'a. Şey ACOG dediğim 2.5 işte.
Friendly drone deployed.
Eski adı ACOG.
Op is located.
Aa, ne bileyim öyle işte ya. Ha büyük dürbün sevmiyorum. Anlıyor musun? Dur. Ah, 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 dur ya. Dur yapma.
10
Ah ananı sikeyim vuracak. Ah.
4 insertion.
Neyse buralı ya. Ben doku bulacağım şimdi izledim.
Can't send a probe out.
Niye? Ha halatı değiştirmişler. Değişik olmuş. Şurayı bir açalım. Neyse. Ha, buralar sakin gibi. Bunu sal. Sal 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 sal. Git bul adamı. Nerede? Aha da buldum vallahi. Dur lan ne oluyor ha? Vallahi bunu bir sike yaramıyor gibi ya. Neyse çektim geri çektim. Ne yapacağız? Ne yapalım? Ne oluyor lan?
Ha buna vurabiliyor mu ben? Dur. Ha vurabiliyormuş. Ne oluyor? Dur çekil de vurayım. Amına. La çık. Doku bir daha bulacağım şimdi. Ama vurmayın milleti. Oha dur. Gönder abi.
Tracker on the prowl.
Nerede bu? Burada bir yerde.
No dice.
Nasıl başarırsın? Vallahi vurduk. Kimi vurdum? Ha ben seni bulmaya çalışıyordum zaten. Göt. Gel bağım doc. Amanı sikeyim ya. Ama olsun. Neyse ben bunları hızlıca oynayayım hemen. Ne oynayayım? Al. Evet kaptım gene. Bu sefer de uçak haritasındayız. Deimos'umu aldım. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Muhabir girişinden gizli gizli gideceğim. Evet.
Friendly drone deployed.
Bip çık. Bak bunu görmüyorlar abi bak. Dur. Hop. Hop, bak görmüyor. Ya ama amatör oyuncular görmüyor. Ben görüyorum yoksa mesela.
Insertion in 5 seconds.
Şuradan gidelim.
Your way to its location.
Şimdilik yerimizi belli etmeyelim abi hemencik. Fıt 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 fıt. Salak bir şeyse.
Launch is strong.
Aa yok yukarıdan gelmiyoruz. Aa. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ölmedim dur ölmedim. İn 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 tamam in. Boş ver zorlamaya abi. Aha. Al. Evet çok güzel attığımı düşünüyorum bence. Nereden?
Hey, Deimos, my guy.
Ah. I'm coming man.
Thank you, dude.
Get up. Benim drone duruyor mu? Duruyor. Aha da burada bir piç var. Bas lan. Git bul.
Hello there.
Amına koydum gel.
Reloading.
Allah doldur şunu sikerim seni. Doldur şunu artık doldur. Allah Allah.
Op 4 last op.
La burada. Dur onu ben öldüreyim. Nerede lan bu? Bakı bulsana. Bakı bul, bakı bul. Hop. Nerede?
I see you.
Evet. Çok bir şey olmadı ya. Yapamadık arkadaşlar. Ben en iyisi ana girişten zorlamayayım. Herkesle beraber little little gidek. Şuradan bir yolumuza bakarız abi. Ama ben Deimos'um. Gideyim önce bir milleti bulayım bakalım. Ananı vurma abi dur. Bir vurmayın. Vurmayın. Bas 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 bas. Oradan smoke'u bulmuş olduk. Olsun. Şöyle dağıtalım şurayı abi. İş güç. Sanki birisi yok. Var mı gelen giden siken? Ha kimse yok gibi. İyi. Aha yürüme sesi duyuyorum. Ya bu ikinci silahı sikeceğim ya. Bu ne lan? Ananı bacın. Tamam sıkıntı yok. <laughs> Anan.
That was close one.
Sorry. Şöyle bir şey yapacağız. Salla vur.
Let's have a look.
Neredesin lan?
I see you.
Dur şurayı bir açabilirsek. Hoppa. Şurada. 5 mermi. Bu sefer vuracağım seni. Dur hatta ne yapacağım bak dur. Aha şimdi sıçtım ağzına. Gel bak.
You can run, but you can't.
İşte bu ya. Hile gibi duruyor. <laughs> Neyse. Evet. Deimos böyle işte. Seksi bir karakter. Açıl susam açıl. Rock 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 rock. Evet. Şuna giy. Bence çok seksi oldum. Böyle işte arkadaşlar. Kanalıma beğenin, video olun falan bir şey yapın.